Oy. Böyle tayfamız büyüyor.
Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota.
Evet arkadaşlar, vizyon demişken şimdi tamamen bu adama ben motorla beraber komple kıyafetleriyle çantasıyla bir kombin yaptım. Çünkü motora gel bir şu şekilde çakal gibi binmesini istemedim yani. Şimdi kombini motoru da görmediniz. Kombini motorun başında göreceksiniz. Motorun başında göstereceğim ama ilk önce aldığımız ekipmanları bir göstereyim size. Ama çok da şey vermeyeceğim, reklam yapmayacağım. Çünkü bir sponsorumuz yok. Şimdi bu eldivenleri aldık. Siyah bir motor olduğu için siyah eldiven aldık. Güzel bir eldiven. Alpine Star. Bunun markası söyleyeyim nereden aldığımı. Şimdi kaskta siyah motor olduğu için bunu aldık. Şimdi daha kombini görmediniz, kombini. Şimdi önemli malzemelerden bir tanesi. Bu motorun çantası olmadığı için
Burada.
böyle neydi o ruhsatı falan koymak için arkadaş böyle simsiyah olacak. Simsiyah. Şimdi bu kombinle binmeyeceği için ayakkabısına kadar aldım bak. Ayakkabısına kadar. Evet, motorun başında görüşürüz artık. Buradaymış şeyim. Umarım ses gelmiştir. Motorun başında görüşürüz. Görüşmek üzere. Başka bir şey gösterecek miydim?
Yok, o kadar.
He. Arada kendime de eldiven şey yaptırttım. Bu da böyle benim motorun rengini zaten önceki videolarda biliyorsunuz. Ha, editlemedim ama onları da editleyeceğim, atacağım. Zaten siz izlemiş olursunuz bu videodan önce. Motorun başında kombinle beraber görüşürüz. Bu arkadaş bu arada scooter'a dahi binmemiş ve bineceği motoru gördüğünde şok geçireceksiniz. Bizim tayfa biraz sıkıntılı. Ama cesaretliyiz, bilinçliyiz. Görüşürüz. Pat. Rahat asker. Nasılsın?
İyi. Ben kameraman. Sürüş için izninizi istiyorum komutanım.
Bravo evlat. Bu aşamaya geldiysen macera seni bekler. Son kararım bu yoldan geri dönmemek için.
Sol.
Aferin asker. İzin senindir.
İniş için izninizi istiyorum komutanım.
Aferin asker. Böyle her zaman teçhizatlı giyinmeni istiyorum. Hiçbir zaman bunu eksik etmemen gerekiyor. Bu alete biniyorsan, bu yoldan geri dönmeyeceksen teçhizatın eksik olmayacak. Eğer bu kanunları eksik edersen bir gün bizden ayrılmak zorunda kalabilirsin. Sürüş izni senindir.
Sol! Aa, yandım bu arada.
Tamam, camını aç şimdi.
Kilitledi mi lan bu gene? Dur dur, şurada kilidi var.
Dur bırak tamam. Amanı sikeyim seni. Dur.
Neredeydi o? Dur nerede?
Tamam bırak, açtım.
Aa.
Şimdi bin.
Şimdi şunu bir çözmem lazım.
Gazı siktir et şimdi.
Niye?
Gazla işimiz yok.
Dayı.
Aşağı bekle. O fren.
Şu arka fren. Tamam.
Aynen, çok işin yok onunla şu an. Şimdi
Yakıyor lan burası, sıcak ha bacağı.
debriyajı çek. İlk şeyi ayaklığı kaldır. Ne yapıyorsun amına koyayım? Ha.
Kaldırıyor.
Ayaklığı kaldırdın. Aşağısı bir. İlk debriyajı çek. Dört parmak mı kullanacaksın?
Sağ ayağıma doğru indireyim onu. Sağ ayağımla tutayım. Motor denk tutamıyorum.
Tamam, o fark etmez. İstediğinle aynen. Rahat ol. Motor çok ağır değil. Tamam. Korkma. Gaza hiç dokunmadan kaldırmaya çalış. Gazla işin olmasın şu an. Normal şu an hiç gaza dokunma. Heyecan yapma. Yavaş yavaş gidecek o. Gazla hiç gaz verme. Hiç gaz verme şu an. Dönmeye bak yani.
Vur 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 vur.
Evet arkadaşlar. Şu an dönüyor.
Vur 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 vur.
Hala bir sıkıntı yok. Hatta şimdi size göstereyim. Ne yaptın? Vites mi değiştirdin?
He?
Vites mi değiştirdin?
Aha.
Gaz verdin mi biraz?
Şey arttırması biraz sıkıntı.
Dönerken verme gaz. Dur öyle değil.
Arttırması bir tık sıkıntı.
Ne?
Sert, tahmin ettiğimden daha sert.
Tamam, o önemli değil şu an. Sen ama hafif hafif bir de gaz verip arttır. Ama vitesi arttırırken gazı bırak. Gazı bırak, vitesi arttır.
Tamam oğlum, araba mantığı işte.
Tamam. Biri aldın mı? İkide kaldırma oğlum. İkide de kalkar da.
Niye?
Yumuşak bas, yumuşak. Al şimdi bire. Tamam, bir de.
Ah.
Gazla kaldırma.
Kalkacak o zaten. Her türlü kalkacak. Yumuşak yumuşak gaza bas. Evet arkadaşlar. MT7 ile eğitimimiz devam ediyor. Yani olay MT7 ile başlamak falan değil. Bu bilinçle alakalı bir şey. Eğer sen olmadan oldum demeyeceksin zaten. Ama hani şımarmadan gazı açmadığında hani binlikle de başlayabilirsiniz, 700'lükle de başlayabilirsiniz. Bununla alakalı bir sıkıntı yok. Hafif hafif gaz veriyor musun?
Veriyorum, al.
Tamam. 2'ye at. İndir sonra 1'e.
2'de zaten şu an.
Dönüşlerde yapma ama. Yani bu gaz bilincindeyseniz.
Şeye alışamadım. Ön frene. Çok yumuşak.
Aynen. Ona alışacaksın.
Aşırı yumuşak geliyor. Bir de ben şunu 3 parmağımla tutuyorum ha.
Ama bir şey yok değil mi?
2 ile tutamıyorum şunu.
Neyi? Ya önemli değil. O sorun değil.
3 kalıyor.
Mesela debriyajı bence debriyajı 2'ye indirmen lazım.
Bir de dayı bak bu burada elim ya kaysa, şuradayken.
Ha?
Kaymıyor lan gerçi. Şunu o yüzden beni tırstırıyor.
Bir de bak bileğin böyle olmayacak hiçbir zaman. Böyle. Böyleyken tutacaksın. Aynen.
Tam gazı kay işte aynen tam şimdi anla. Ben diyorum ya elim ya kayarsa diye. Böyleyken evet kayabilir.
Aynen. Şimdi sakın böyleyken debriyajı bırakma.
<laughs>
Yani arkadaşlar MT7 ile de o bilinçteyseniz başlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi devam et. Biraz dönmeye alıştır kendini.
Ben gidiyorum dayı.
Oy. Böyle tayfamız büyüyor.
Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota.
Eu quis ir fundo e você comigo.
Köpek geldi amına koyayım ya. Duydun mu?
He?
Köpek geldi, inşallah bir şey yapmaz.
Ne yapacak amına?
Kameraya mameraya vurmaz anlamında diyorum oğlum.
Bana mı geldi?
He. Kaskı takacağım mı?
Takacaksın birazdan. Şimdi sen burada hazır ol da beni bekle. Ben dönüp geliyorum.
Tamam.
Açımız şu ikinci taşa. İkinci taşı geçme.
Sen bak neresi, nerede? Çok uzak değil mi bura?
Bu sarı çizgide böyle bekle işte.
Burada.
Aynen.
Bu tarafa doğru mu, bu tarafa doğru mu?
Buradan geleceğim.
Tamam. Bu tarafa doğru durayım, önümde şurada dur.
Aynen aynen aynen.
Şurada bir yerde dur.
Tamam.
İn gel. Dur bak bekle.
Bekle sesi.
Sen bana bak, ben nerede çıkıyorum? Motorla beraber olduğumuz yeri söyle.
Çıkıyor muyum ben?
Evet.
Tamam, tam burada dur. Oraya bir işaret mi koysam? Tahta koyacağım, bekle.
Bat bat. Oğlum sarı.
Lan salak, senin için senin. Bak bu tahtanın hizasında bir yerde dur. Ya o tarafta dur.
Tamam.
Ben buradayım.
Polis geldi amına.
Polisin bize bir işi yok ki oğlum. Boş arazi bura.
Nasıl geldiniz diyecek amına.
He?
Nasıl geldiniz diyecek. Nasıl geldiniz diyecek.
Arkadaşımız getirdi gidecek. Girdi o oraya girdi. Onun bize bir işi yok. Sen gel. Ya da deriz abi yerli siz.
Sen, ben kameraman Mert Kastamonu diyeceksin.
İsim yok. Ben kameraman. Kastamonu.
Tamam.
Ne diyeyim bir dakika onu ayarlayalım.
Ben kameraman Kaan.
Bekle. Kameraman Kastamonu emirlerinize hazırdır komutanım.
Biniş için izin istiyorum.
Sürüş için diyeyim.
Tamam, sürüş için izin istiyorum.
Tamam.
Tamam. Hadi.
Sen ne diyeceğini ayarla.
Tamam.
Ben kameraman. İniş... Buraları ayarlarız. Kaskı takmıyorum.
Aa, takacağım.
O zaman dur. Bura burada bitsin. Kaskı takıp bir yürüyüş yapayım şöyle.
Aynen.
Kameraya doğru yapacağım dur. O şeyi takayım mı bezi? Bezi takmama gerek yok şu an ya.
Tak. Tak.
Niye?
Şunu çıkartabiliyor musun?
Nasıl çıkıyor lan bu?
Çekeceksin işte amına.
Çekeceğim mi?
Senin belanı sikeyim, bırak. Kamera arkası amına. Ne koyayım.
Lan yandım zaten, bana video ayağına giydirdim bunu amına koyayım.
Bunun nasıl bağlanacağını da bilmiyorsun değil mi sen?
Yok.
Tamam, şimdi pek bir önemi yok. Tam indir. Zaten sana sıkı.
Nasıl bağlanıyor bu?
Bak. Şunu ikiliden sokuyorsun ilk. Tamam mı? Sonra arasını ayırıp tekliye geçiriyorsun.
Görmüyorum ki amına.
Tamam, öğreteceğim onu.
Bak böyle duracağım, kameraya şu şeyi indirip bir anda böyle böyle yürüyeceğim.
Böyle sıkıyorum. Sonra.
Tamam ebeniz gibi gırtlağımı kestim. Sokacağım. Lan tamam.
Tamam.
Şimdi dur. Bekle.
Şimdi sen yürüyüşü yap, ben yanına geldim. Kafanı kapat. Bekle.
Bekle dur.
Camını kapat.
Kapatacağım oğlum. Kameraya böyle bir bakacağım. İndirip ondan sonra böyle böyle yürüyeceğim.
He. Tamam. Sonra ben geleceğim yanına. Tekrar biniş isteyeceğim.
Tamam.